Mesele yılanı hurdaya ayırmak olunca akla ilk bizim baby face zurnacı gelir. Fakat onun namının ulaşmadığı topraklarda ise vekaleten yerine firavun fareleri bakar. Bu atanamamış bal porsuklarının bilinen otuz dört farklı türü olup bir kısmı da Doğu Akdeniz bölgesinde yaşar. Kendisi yılan zehrine karşı dirençli olup aynı bizim müptezel gibi sokulmaktan da keyif alır. Fakat boyutları bizim porsuğa nazaran küçük olduğundan bazen aşırı dozdan dolayı bu dünyadan göçüp gider. Firavun farelerinin geneli tek yaşasa da bazıları yedi sekiz üyeden oluşan gruplar halinde yaşayarak avlarını talaşa çeviren ölümcül bir örgüt yapılanmasına dönüşebilirler. Ortalama ömrü on yılı bulabilen bu yerden bitmenin gebelik süreci ise üç ay kadar sürmektedir. Yavrular ise iki yaşına geldiğinde sürüyü terk edecek erişkinliğe ulaşır. Özellikle kendisine Firavun faresi denmesinin sebebi Antik Mısır döneminde saygı duyulan ve koruyucu bir hayvan olmasının yanı sıra Nil nehrindeki timsahların yavrularını ve yumurtalarını tüketerek timsah sayısını da dengede tutmalarıdır. Bu kafadan kırık müptezeller yılanla aynı çukura girdiyse eğer, yılanın o çukurdan sağ çıkma ihtimali yüzde yirmidir. Ne demişler? Yılanla Adanalı'yı aynı çuvala koymuşlar. Yılan beni çıkarın diye bağırmış.